Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tatlı, ekşi, tu, pardon, tatlı, ekşi, tuzlu ve acı challenge yapacağız.
Bir. Ekşi, tuzlu ve aslında fazla ekşi olabilir ama e, limon koymamız gerekiyordu galiba diye bunu koyduk.
Evet arkadaşlar, bu şekilde biraz taş kağıt makasla başlayalım. Buraya yapalım. Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas. E, öncelikle önce ben seçeceğim arkadaşlar.
Bundan sonra kağıt yapacağım. Pardon, tamam, ben makas yapacağım.
Sena da e, yani şey yapacak.
Tamam.
E, bunu seçmiştir diye düşünecek.
Elvin ne seçti?
Evet, gözünü e, kapat, kapatacak kapatacak.
Gözümü kapatmam gerekmiyor. Tamam, buramı görmüyorum ki. Hadi.
Görmüyorum tamam.
Hadi.
Ben, tamam. Gel neyi seçsem? Hmm. Sena bunu seçer düşünebilir diye düşünüyorum. Bunu düşünebilir belki diye düşünüyorum.
Hadi.
O zaman ben bunu seçiyorum.
Hazır mısın? Seçtin mi?
Pardon, bunu seçiyorum. Bu tamam bu.
Ben de seçeyim mi?
Tamam seç.
Seçtim. üç, iki, bir, kaldır.
E, sen yiyorsun.
Arkadaşlar neden bunu seçtim? Çünkü biliyorum Elvin cipse dayanamaz.
Ben de o yüzden seçmedim ki onu. Yani o ya seçmedim ben sana.
Hadi devam edelim.
Şimdi sen sıra.
Sıra bende. Bakma bana. Düşünüyorum. Aynı şeyi seçmeyeceğim bu arada. Evet, ben bunu seçiyorum. Sen de seç. Hazır mısın?
Hı? Bir saniye. Bu sevdiğim şey mi bu?
Tamam.
Sevdiğim şey.
Evet, seçtim.
Tamam dur artık.
Bu arada elimden bıraktım sen bana bakarsın diye. Alacağım ben seçerim. Öyle bir şansın yok, git.
Tamam bekle. Geçer bunu seçmiştim. Bundan benim acaba? Tamam.
Da.
Tamam bir tane e, yani, yani ben ama sen göster, tamam göster.
Ne numaralar şimdi bakın çeviriyor. Seçtin mi?
Tamam.
Üç.
Ne olacak arkadaşlar? Tamam alacağım.
Bak bana bakıyor arkadaşlar.
Evet. Sen de.
Üç, bir kaldır.
Bu mu? Ya bunu seçeceğim yani. Tamam ben bunu seçecektim. Tamam. Kesin bunu seçmişsindir diye düşündüm.
Evet, Elvin
Bilemedim aslında. Biliyorum.
yiyor.
Bundan mı yemem gerekiyor, bundan mı?
Bundan yemen gerekiyor.
Bundan mı? Yani aslında ben bunu gösterdim arkadaşlar ama yani doğru söylemek istedim. Ben aslında hani bunu çekecektim ama Sena gördüğüm için bunu kaldırdım.
Ama benden bahsettim.
Tamam. <laughs> Neyse tamam söylüyorum buna. Şimdi bundan yiyeceğim mecburen ki.
Yesin Elvin, limon yesin.
Limon. Peki tamam.
<laughs> Tamam. Tamam, artık kesebilir misin? Ben sinir oldum. Ya tamam.
Hmm.
Arkadaşlar herkes gözlerini kapatsın. Hadi de artık geçelim tura. Ya keşke bilseydi be.
Hmm.
Hadi. Evet sıra sende.
Hmm.
Seç bakalım.
Hmm. Bunu seçsem arkadaşlar.
Evet.
Evet, bunu mu seçsem acaba? Tamam, bunu seçiyorum.
Kesinlikle Elvin şu Elvin ben şunu seçmiştir arkadaşlar.
Bunu mu seçsem?
Çünkü bana bunu yedirmek istiyor olabilir. Ondan seçersem. Ne bileyim acaba şundan mı seçsem? Çünkü Elvin bana yedirmek istiyor olabilir aynı şeyi. Aynı duruma düşeyim istiyor olabilir. Düşüneyim. Bunu seçeceğim galiba. üç, iki, bir, kaldır. Ya niye ilk düşündüğümü?
Yiyorsun.
Neden dedim? Neden kararsız kaldım? Aynı duruma düşüyor, düşmemi istiyor. Neden dedim arkadaşlar? Ben bunu yemem.
Hayır, ben ben bundan da bilirsen yersin diye bunu seçtim ama sen onu yiyebilirsin. Tamam ya.
Limon mu?
Ya tabii ki. Bak ben bitiririm hepsini. Bak hepsini limon.
Aa, çok kötü. Ekşi kokuyor.
Ben bitirdim. Bu arada işte ağzımı e, kabartma derim.
<laughs> Arkadaşlar yapamayacağım.
Hiç ağzımı kabartmadan yedim, çok mutluyum.
Bismillahirrahmanirrahim. Şu an elma ekşi bir erik yiyormuş gibi hissediyorum.
Bu dört tur.
Erik yiyorum şu an tam.
İlk turunu bunu yedim, sen ilk turunu bunu yedin. Sen dört tur olacak herhalde, evet. Pardon, üç tur. Sen ilk turunda onu yedin, ikinci tur sen.
Erik de çok ekşiymiş.
Evet, sen ya ikinci turunda tatlı ya da e, şey tuzlu yani pardon, ya da acısından yani acı dediğimizden yiyecek.
<laughs>
Benim daha ilk turum. iki, üç. Bilmiyorum. Şu anda bakıyorsun.
Arkadaşlar ben bunu kocaman yarısını dişlerini ısırmıştım. Yani Elvin'le, hayır yani Elvin'le bir iddiaya girmiştik.
Dilini mi ısıracaktın sana ya?
Yani video çekmeden iddia kağıtların içindeki sürekli kağıtların içinden bana limon çıktı.
Biter hadi.
İşte ondan.
İsa bitiriyorum. Ben bir an bitirdim. Bu, bu ele inecek olduğu için e, bunu ele yeriz tabii ki. Bunu da çatal yiyecek. Yani. Bakalım. <laughs> Kullanmadı değil mi yani?
Gözüm kapatıp hepsini aldım ağzıma.
Bu da ele iniyor, bu da evet. Babacığım.
Aa çok ekşi.
Hadi seç artık bir tane.
Çok ekşi.
Seç bir tane şey. Seç bir tane şey sen.
Ekşinin üstüne arkadaşlar ben galiba bir daha turşu seçmeyeceğim.
Seç bir tane bir tane şey. Seç bir tane şey. Seç bir tane şey.
Çünkü ekşinin üstüne bir daha ekşi yersem mahvolurum ben.
Seç bir tane şey. Eğer bilemezsen çünkü ben, ben, sen yiyorsun.
Bu arada bir daha limon seçersem seçebilirim. Ama ben kaybedersem yanarım. Ha sen, sen yersin.
Evet, yersin ama.
Hadi.
Hayır. Seç, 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 seç.
İnşallah Elvin onu seçer.
Seç, seç ya.
İnşallah onu seçer. Çünkü ondan yemek istiyorum.
Bu göstereceksin.
Hadi. Bunu seçiyorum. Evet sen de seç.
Hı.
Arkadaşlar tamam seçtim.
Ben seçtim.
Herhalde bu herhalde diye düşünüyorum. Şu herhalde diye düşünüyorum arkadaşlar.
Burada ben biraz yerlerini değiştirmek istiyorum.
Şu herhalde diye düşünüyorum. E bunu alacağım herhalde. Bakalım bir
Niye sürekli bana bakıyorsun ya?
Tamam hadi seç.
üç, iki, bir kaldır.
Ben yerim abi. Ben yiyeceğim.
Ya ağzım ekşimişti çok.
Ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim ve ben yiyeceğim. Evet, önce bir.
Sen görürsün birazdan. Bana o limonu yedirtmeyecektin. Sen görürsün.
Hı, zor seçeyim.
Görürsün birazdan.
Beni ilgilendirmiyor.
Görecek birazdan arkadaşlar. İnşallah yanlışı seçer. Şimdi onu nasıl bir tuzağa düşeceğim izleyin.
Ben seçeceğim sonra.
Seç. Ben seni tuzağa düşürürüm.
Tamam sonra.
<laughs>
Hmm. Bunu seçiyorum. Hadi bakalım.
Ne seçtin?
Kaldır.
Seçtin mi?
Hı hı.
Üç, iki, bir kaldır. Haha.
Ne olsun yine? Ay. Bir sürü şey yapamıyorlar.
<laughs> Sıra bende.
Ne, üç olması gerek yok bence.
Sıra bende. Üç. Ben seçtim.
Dur bekle. Hı. Hı, tek mi alsam? Tamam.
Nerede?
Başla.
Üç, iki, bir kaldır. Arkadaşlar gördünüz mü ne yaptım? Limon gösterdim. <laughs>
Onu tam söyleyeceğim.
Arkadaşlar ne yaptığımı gördün bakın. Görmüyor arkadaşlarım için söylüyorum. Elim buradaydı ve ben sırf böyle illi ve ben sırf arkadaşlar limon bir şekilde ileriye çekip elimi sonra limonu gördüm. El limonu kaldırdı. Daha sonra ben elimi böyle daha sonra böyle öne yaklaşıp böyle bu, bu tatlıyı seçtim. Elimi çok iyi tuzağa düşürdü.
Hı.
Tatlı yeme hakkın yok. O limon yiyeceksin. Arkadaşlar nasıl tuzağa düşürdüm? Tuzağa düşürdüm dedim ama yedirmeyecek.
Yaşasın limon geldi.
Bana limon yedirmeyeceksin demiştim. Tuzağa nasıl da düştüm ama. Ye ye limon yesin. Elvin limon yesin. Elvin limon yesin.
Çok mutluyum.
Yani bir bardak su, soğuk. Artık bunu da bir bardak soğuk su içelim.
Sen mi?
Ay yoruldum ya, oturayım. Arkadaşlar bu arada
Ay. Gidelim.
bu arada kandıracaktım. Neden? Çünkü beni şaşırttı.
Çekirdek. Ya düşen arkadaşlar. Ay.
Devam edebilirsin.
Hı?
Tamam. Devam. Sıra. Sıra bende.
Ben de mi?
Değil mi? Ben seçiyorum, tamam.
Sen de.
Hmm. Ben bunu seçiyorum. Evet ben hmm, bunu.
Hazır mısın?
Ha.
Üç, bir kaldır.
Bunu sonra böyle bunu gösterdim ben.
Ne yaptın?
Ye sana. Ye. Ye ye ye.
Yiyeyim. Ne yiyeyim? Yine mi limon?
Evet o.
Arkadaşlar bakın bana limon yedirmekten...
Kandırdım seni.
Arkadaşlar bakın bana limon yedirmekten vazgeçmiyor.
Burada tam bitmemiş arkadaşlar. Ben bunu da tutayım.
Ben de onun... Ben, sen görürsün, ben seni çok fena şey yapacağım. Ben seni zorlayacağım.
Limonu ye. Sen limonu yesin.
Sen her limonunu yesin.
Ay ben son bir tane limon kaldı.
Limonlu su yapayım bari.
Tamam. Bu limon biten.
Ya şaka gibi.
Limon biten. <laughs> Sen şanslısın da limon bitersen.
Limon inşallah ikisini de, üçünü de yiyeyim bari şimdi gaza geliyorum.
Ben iki tane bir turda yiyeceksin. Ben şimdi ye.
Tamam dur, en iyisi hepsini yiyeyim sonra limon falan kalmasın benim.
Ya iki tane yiyeceksin bu turda ya da diğer turda.
Ev hepsini yemek zorunda kaldım.
Ya ya bu turda ya da iki, ikinci turda bunun bir tanesi iki tane de yiyeceksin.
Yine limon denk gelmek mi yoksa şimdi hep bütün acıları çıkartıp daha sonra rahat rahat o elimi limonlarını yemeye yemek mi?
Benim bitti iki tanesi. Bir tane kaldı.
Ama bana dört tane kesmiş. Ayıptır.
Hayır bir tane, bir tane turda iki tane var abi. Çünkü senin bir tanesi ince olmuştu. Evet onun yerine onu yiyeceksin mecburen. Şimdi bir tane seç bir tane ya. Seç bir tane seç. Ben duyuyorum.
Yedim.
Tamam seç bir tane artık.
İki tane limon yedim.
Böyle, böyle durursan görmüyorum artık. Tamam hadi. Bakalım. Çok heyecanlı. Seç bir tane. Seçsene.
Seçtim.
Hmm. Belki de şunu seçmiş olabilir diye düşünürken. Tamam başlayalım. Hadi. Kaldır.
Üç, iki, bir, kaldır.
Bir.
Turşu seçti. Yiyor.
Hı?
Ya tatlı yiyemedim, dur yiyeyim.
Başlayamazsın.
Şimdi böyle sen ayaktaysa ben az önce bir tane tatlı götürdüm oradan.
Arkadaşlar bu bir tane.
Görmedi arkadaşlar.
Ay ben yiyeceğim bu arada.
Yiyorum ya artık iki saattir.
Bunun bir tanesi. Hadi o yüzden.
Şu an çok kuralları çık bozdum ama.
Nasıl ya?
Ne yapayım ya?
Ne? Ne? Tamam hadi. Çok güzel bu arada. Çok güzeldi bu. Bana. Başta.
Hadi bakalım. En güzel senin o.
Ben seçiyorum, ben seçiyorum.
Sen de. Evet ben az önce sen seçtin. Tamam ben seçtim. Ben seçtim.
Bu mu yoksa? Bu şu mu? Bu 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 bu. Bu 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 mu? Tamam hadi. Seç.
Ne?
Hadi kaldırıyoruz. Üç.
İki, bir.
Bir.
Bu arada ben şimdi bunu seçtiğini gördüm. Ama sırf haksızlık olsun diye başka bir şey kaldırırım.
Ben de. Hı?
Haksızlık yapmak yok ama yapmış.
O yüzden değil ki ben, ben bunu, bunu, bunu derken bunu düşünüyorum. Sonra <laughs> şey yaptım. Bunu böyle çektim, sonra bunu aldım. Ben sana şey yaptım.
Sonra ben ne yiyorum şimdi?
Hı? Gösterdiğini mi yiyorsun? Bilemediğin yiyorsun artık ama evet güzel bir şey.
Neyse ki en sevdiğim şey yiyorum.
Arkadaşlar onu değil.
Sonunda.
E, buydu ya.
Hı hı.
Değil mi? Ben gösterdim ki. Bunu gösterip bunu kaldırırım. Bu hemen gerekiyordu.
Kaldırdın sildi.
Yanlış.
Hı.
Neyse hadi. Seç bir tane bir şey. Ne, ne seç artık umurumda değil şu anda.
Seçtim.
Çünkü limon bitmek üzere. Bu var arkadaşlar. Cips olabilir. Hmm.
Bu arada arkadaşlar limonu ve tatlı şimdi seçmeye vazgeçiyorum. Limon ve tatlıyı seçmeyeceğim. Turşu ve şunlardan birini seçtim. Evet. Hazır mısın?
Tamam. Tamam seçtim. Hadi.
Bunu bir tane daha mı kuledik sevgilimle?
Hayır. Ne görmek mi lan?
Üç, iki, bir kaldır.
Ne kadar. Şimdi.
Hadi. O elin bir tane kocaman turşusu var. Hadi.
Tamam hadi.
O midem şişti arkadaşlar.
Ya.
Bundan sonra bitirelim. Üç, bir kaldır.
Nasıl sen yiyorsun? <laughs> Sen ye, ben çünkü böyle yaptım. Bilirsen sen yersin.
Ya kanar dedim. Limon ve tatlı almayacağım. Ne kadar şanssızım.
Evet çok doğru.
Ben, ben acısını çıkartırım ama böyle kalmaz biliyorsun değil mi?
Bu son tur değil bu. Bundan başka bir tane daha var herhalde.
Bence acısını çıkartırım bu böyle kalmaz. Ben şimdi bunu vereyim mi görsem?
Limon bitir. İkisi de bu arada yemek zorundasın.
Diyelim.
Bitir ikisi de. Bitir. E, o sırada bir tane seç. Tamam ben bir tane seçeyim. Onu sen göster. E tamam bunu seçiyorum arkadaşlar.
Tamam peçete alacağım arkadaşlar.
Bunu seçiyorum. Bunu seçiyorum.
Ah bir dakika şurada peçete var ben.
Seçtim. Bunu seçtim. İnşallah doğru. Bu arada limon seçmem ben. Herhalde. E ben limon seçmeyeceğim artık bu arada.
Arkadaşlar bula bula doğum günü şeylerini buldum, peçetelerini.
Tamam hadi bakalım. Seçtim ben.
Ben limon yiyorum dur.
Ben seçtim. Tamam limonunu yerken ben seçtim, onu kaldır bari.
Hadi kaldır.
Hayatımda hiç bu kadar böyle bir limon yemedim.
Hadi kaldır.
Bu arada iddia olsa yemezdim.
Seç.
Evet. Video çek. Seçtin mi? Ne seçmişsindir? Hadi. Üç, iki, bir kaldır.
Turşunu ye, turşunu ye.
Allah'ım neyse günah.
Turşunu ye, turşunu ye. Turşunu ye. Heh.
Turşu, e, yalnız arkadaşlar şöyle bir saçmalık var. Turşu limon, turşu limon, turşu limon, turşu limon. Midem şeye döndü. Midem artık diyor ki, midem artık bana, bana vuruyor. Yeter ne saçmalıyorsun diye yani artık midem bana kızıyor.
Ne var? Turşunu ye, turşunu ye.
Büyük kafalı elimle.
Hayır sen. Turşunu ye, turşunu ye. Turşunu ye, turşunu ye.
Ah.
Turşunu ye. Turşunu ye, turşunu ye. Bunları bitirip turşunu ye. E sen bunları gelirken bekliyoruz. Ben de bir şey yapayım. Hem bir tane turşu yiyeceksin, hem de limonları bitireceksin. Hadi bakalım tatlım. Ben olsa bir şey çıktım yani. Birazcık yiyeyim ya. Bitir artık.
Ben bitiririm ama hesabını sorarım. Onu söyleyeyim. Hiçbir yapılan şeyi intikamsız bırakmam. Bu, bugün bunları yerim ama yarın sorarım sana. Tamam mı? Görüşürüz.
Tamam.
Şunu zor kalmış arkadaşlar. Abi olsun anne. Başım ıslanmış. O kadar su dökmedik. Biraz su içe içe bir kaldım. Turşu giden. Tamam yedim ben turşumu.
Nereden sonra?
Arkadaşlar turşuyu buraya kadar yiyorum çünkü artık yiyemiyorum. Evet turşum bitti benim.
Yani.
Turşum bitti benim. Üç şeyim kaldı benim. Senin kaç şeyin?
Hı? Benim de arka herhalde.
Ya arkadaşlar limonu da çıkarsam mı? Çıkarabilir miyim? Son bir tane limon kaldı. Onu da say.
Bitti zaten. Bu yana yazdım, onu yana yazdım.
Ya elimde midem artık ekşidi arkadaşlar. Evet. Bunu ekleyip devam edelim. Neyse ki artık güzel şeyler kaldı sonunda.
K. Arkadaşlar K O M I K.
Ne be?
Komik.
Aman be.
Komik demek istiyorum.
Senin ne kaldı ki? Her şeyin duruyorsun. Hiçbir turşu yememiş. Cips yememiş. Turşu ve cips elini hiç yememiş. Sadece ben de midem neden bu kadar doldu? Her şey bana denk geldi çünkü. <laughs> Arkadaşlar çünkü her şey bana denk geldi. Bu hiçbir şey yememiş. Bir tek tatlı ve iki tane de limon yedi.
Hmm.
Çünkü hiçbir şey yememiş.
Güzel misin?
Artık iki tane şey. Bu arada limon ve turşu tane çıkar. Çünkü iki tane şeyim kaldıysa onları çıkarmam imkan, imkansız.
Çıkartmayacağım da. O zaman bitmek zaten daha. O var.
Ya elim midem şey oldu artık.
Hayır. Böyle olması lazım yine.
Midem ekşidi. Hadi.
Böyle olmalı.
Hadi.
Söyle hadi. Ben mi seçiyorum?
Ben seçiyorum. Ha, ben de.
Sen?
Ben seçtim. Ben ismini söyleyeceğim. Sen hadi kaldır. Ben seçtim.
Ben hadi.
Üç. Yalnız böyle nasıl bileceğiz ki kimin ne olduğunu? Belki yalan söyleyecek. Hadi evet. Yalan söylemez diyorum kardeşim diyorum. Hiç de inanmıyorum. <laughs> Yalan söyleyeceğim söyle.
Hadi.
Neyse. Hadi üç, iki, bir kaldır. Tatlı benim.
Bu şeydi.
Senin de tatlı. Tamam ye, ye ikimiz de yiyelim artık yani. İçimiz yandı.
Ben yemiş az önce. Ben kendimi tamamlayayım.
Hmm. Bu çok da.
Bunu yiyeceğim o zaman. Değil mi?
Öyle. O ne be?
Senin balık, balıksın sen.
Bakayım.
Ay.
Ya tatlı fikir var.
Ay.
Ne balığı be. Evet arkadaşlar, umarım ki videomuzu beğenmişsinizdir. Son kez sen seçiyor musun? Seçmeyecek misin?
Sana seçeyim.
Tamam hadi seç.
Ben hiç vermem ama güzel versin diye. Hmm. Seçiyorum.
Seçtin mi?
Hı hı.
Git o tarafa ya. Ne bu? Üç, iki, bir kaldır.
Diyorsun.
Ne ben yiyorum. Ne Sena yiyor.
Hı.
Şu kadar bitiyor. Evet. Bitti. Bu son. Son bölümün son bölümünde yedik ve bitti. Arkadaşlar <coughs> umarız ki videomuzu beğenmişsinizdir. En çok ben, ben yedim. Her şey bitti gördüğünüz gibi. Evet, Elvin artık şunu kaldıralım. Şuna bakalım. Bir Elvin tarafına bir bakalım. Tatlı dursun. Limon iki tanesi dur, iki tanesi gitmiş.
Hı hı.
Turşu sıfır gelmiş, dokunulmamış bile.
Cipsi cips görülmemiş. Yok cips sanki gibi davranılmış. Burada en çok yenilen şey tatlı galiba. <laughs> Ya ben görmüyorum, ne yaptın ya sen?
Ben ben sıçarken yedim, sıçarken sen yerken onu yedim.
Ya sinir oldum sana.
Sadece bunu yerken yedim.
Ben orada limon yiyorum, acı çekiyorum. Bu da orada tatlı mı yiyor ama olmuyor böyle. Git şuradan haklı. Valla senin boz benim. Ne gülüyorsun acaba?
Sıçarken böyle öyle yedim.
Tabii tabii. Arkadaşlar bu arada tatlı, tuzlu ve ekşi yani üç tanesini çekmiştik. Bugün de dört tanesini çektik. Umarız ki videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar. Sizi de çok seviyoruz. Eğer bu tarz videoları çekmemizi istiyorsanız abone olmayı like atmayı unutmayın.
Kırşehir orada.
Başka videolarımıza kadar hoşçakalın. Bay bay.